Bir şehir hayal edin. Toprağında bereket, denizinde ferahlık, sofrasında bolluk olsun. Tarihi kadim, doğası köklü, insanı sizden, sahiplendiği mirası geleceğe hakkıyla taşıyan modern bir şehir olsun. Metropollerin merkezinde yer alan Balıkesir, kolay ulaşılabilirliği sayesinde Türkiye'nin cazibe merkezidir. Sanayisinden doğasına, kültüründen zengin gastronomisine, hayvancılığından toprak verimliliğine kadar birçok alanda Türkiye'nin lokomotif şehri konumunda yer alır. Balıkesir, coğrafi işaretli ürünleriyle özgünlüğünü tescillerken, kimliğini oluşturan bu ürünlere gerekli desteği sağlayarak imzasını gelecek nesillere aktarmayı hedefler. Avrupa sağlık turizminde ziyaret edilmesi gereken destinasyonlar arasında gösterilen tescilli termal tesisleriyle Balıkesir, tüm yıla yayılan turizm potansiyeliyle ön plana çıkar. Balıkesir, mavi bayraklı plajları, dalış okulları, sörf merkezleri ve sahip olduğu adalarıyla her yıl on binlerce ziyaretçi ağırlarken, Kaz Dağları'nın cezbedici doğası ve bol oksijeniyle dinginliği doğada arayan konuklarına da ev sahipliği yapar. Tarihe ışık tutan, özenle gün yüzüne çıkarılmış antik kentleri, doğa içi yürüyüş ve bisiklet rotaları, kuş gözlemciliği alanları, astroturizm için karanlık bölgeleri, botanik gezileri için zengin flora ve endemik bitki türleriyle Balıkesir, ziyaretçilerine keşfedilmeye açık zenginlikler sunar. 50 çeşit peyniri ve yılda 1600 ton bal üretimi ile Türkiye'nin dört bir yanında sofraları zenginleştiren şehrimiz, 11 milyon zeytin ağacıyla 100 bin tonun üzerinde zeytin üretimi gerçekleştirir. Türkiye'de zeytinyağı üretiminin %17,2'sini sağlayan Balıkesir, bu alanda Türkiye'nin en verimli şehirleri arasında yer alır. Balıkesir, Türkiye'nin batısında yer alan en avantajlı teşvik bölgesi olarak ön plana çıkar. Sahip olduğu 9 sanayi bölgesinde yatırıma hazır birçok fırsat sunar. Doğası, turizmi, sanayi, zengin gastronomisi, hoşgörüsü ve vizyoner kimliğiyle Balıkesir, Türkiye'nin değer yaratan şehridir. Bugünün şehri Balıkesir, geleceğine yaptığı yatırımlarla büyük Türkiye için sürdürülebilir ve kalıcı çözümler üretir. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi.